Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar küçük bir misafirim var. Ona bakacağım. Misafirim diyorum çünkü kendisi benim kardeşim. Şu an birazcık çekiniyor arkadaşlar. Şşş, Alanur. <laughs> Gel buraya. Arkadaşlar kendisi birazcık yaramaz. Birkaç gün bizde kalacak diye şöyle bir yatak getirdim ona. Şöyle. Burada otur, burada oturur. Karamel yanında kalmak istediği için buraya taşıdık. Ben açıkçası bir daha yatak almak yerine ranzada yatar diye düşündüm ama burada yatmak istedi. Ben burada karamelle yatacağım. Burada karamelle uyuyacaklarmış. Konuşsana Alanur. <laughs> Konuşmakta zorluk çekiyor ama merak ettim. Konuşma, konuşur değil mi Alanur? Konuşursun yani video boyunca konuşmazsan olmaz. Her neyse. Biz Alanur'la bugün günümüzü geçireceğiz. Ben e, bugün hafta sonu, cumartesi günü bizde kalacak. İki günlük bir vlog olmasını istiyorum aslında. Bugün öncelikle bir alışverişe çıkacağız onunla birlikte. Tamam, sen emziğine tak. Alışverişten mayo alırız belki, ona göre bana göre bir şeyler alırız. Yani bilmiyorum arkadaşlar, işte havuza gitmek istiyoruz biz aslında onunla yarın için. Bugün birazcık öyle mağazalara falan gideceğiz. Bu arada bakar mısınız lazımlığına Alanur'un? Çok tatlı değil mi? Hangi renk? Konuşsana. Ya siz yokken o kadar çok yaramazlık yapıyordu ki. Sanırım benim full kamerayı açık tutmam gerek. Her neyse çok uzatmayalım, biz gidelim o zaman. Neyle gideceğiz? Bakın videoda olduğumu biliyor ya. Hadi gidelim o zaman, gel. Gel. Bu arada Karamel de bizimle gelecek. Oo, Karamel Alanur'u çok seviyor. Karamel, ay Alanur gelir misin? Hadi. Evet geldik. Hadi gel bakalım. Merhabalar. Merhaba. Konuştun. Ya tamam gel gel. Konuşmadı ablaları, konuşmadı. Merhaba, biz havuz ürünleri alacaktık. Bir poşet rica edebilir miyim? Buyurun hanımefendi. Bu arada köpek getirmem yasak olmuyor değil mi? Yo yo. Sorun değil. Hı, tamam o zaman. Gel bakalım. Öncelikle sizi poşete koyuyoruz. Okey. Hadi gel bakalım. Karameli sen tutmak ister misin? Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi ya öncelikle mayolarımızı seçmemiz gerek.
Ay Karamel nereye kaçıyorsun? Yok Elen sen tutma. Ya ne yapayım, kaçırıyorsun, gel buraya. Gözlük nasıl? Yok ya, güzel değil. Şu mayoyu mu denesem bu mu? Hangisi sen seç. O mu? Hanımefendi bu arada çok kurcalamasak. Tabii pardon. Şimdi sana seçelim. Aa, bir de ben şu üstün üstüne şunu alacağım. Güzel oldu. Bunu. Sen tutar mısın? Ya da sen karameli tut, bir daha kaçmasın. Aa, şu burun şeyini de alalım. Bunu mu alacaksın? Ciddi olamazsın. Tamam o zaman alalım. Bir de bunu alalım. Bu arada arkadaşlar siz de e, alabilirsiniz. E, mayo sezonu açıldı yani. Evet yani sözün kısası siz de yaz ürünlerinden faydalanabilirsiniz. Erkenden alırsanız indirimli olur. E, hanımefendi alacaklarım bu kadardı. Tabii ödeme nasıl olacak? Kredi kartıyla olsun lütfen. Peki. Bir saniye. Arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Çünkü kredi kartım geçenlerde e, bildirim geldi bana. Ben satın almadığım halde başkası bir şey satın almış. Bilmiyorum. Kardeşim de olabilir. Bu yüzden videoyu durduracağım. Sonra kredi kartımı öde ödedikten sonra geri geleceğim. Bu söylemek bu kadar zor muydu ya? Ay. Kardeşim gel. Çok yoruldum ya. Arkadaşlar biz bu arada alışverişimizi yaptık. Şimdi eve geldik. Eşyaları koyup restoranta geçeceğiz. Ee, akşamleyin zaten yemekten gelince size eşyaları tanıtırız. Bu defa Karameli burada bırakacağız çünkü o çok yoruldu. Gel kardeşim. Bu arada yeni Paskalya hediyesini de biz buraya koyduk. Kardeşimle. Artık e, taşıma kabı olarak burayı kullanacağım şeyin. Karamelin taşıma kabı bu olacak. Camlıyı attım çünkü cam kırılabilir ama bu kırılmaz. Ay emziğini tak kardeşim. Aran hala bizimle konuşmuyor. İnşallah restoranda konuşur. Karamelin biraz uykusu var. O yüzden Karamel uyuyacak şimdi. Bilmiyorum. Uyanırsa da oyun oynar herhalde. Ay şapkası burada kalmış Karamel'in. Ona bakıyormuş. Uyusun orada. Neyse kalsın. Ay emziğini aldım kardeşimi unuttum ya. Hadi o zaman restoranda görüşürüz. Evet geldik. Beyefendi çekim yapmak yasak değil değil mi? Yok hanımefendi. Ben size birazdan menüsü getireceğim. üç numaralı masaya oturabilirsiniz. Peki. üç numara sanırım burası olur. Sen de karşıma geç bakalım. Sana çatal yok. Aa sen şu çatalı. Birazdan bize menü gelir. Şimdilik onlar şurada kalsın işte. Ay bu tabakları alır sanıyorum değil mi ya? Başkaları yemiştir. Evet hanımefendi ben bir saniye şu tabakları çatalları alayım. Kusura bakmayın bu arada toplamayı geçe bırakmışız. Ee, ben size ne istediğinizi soracaktım. Ee, ne istersiniz? Ben bir hamburger alayım ama e, pişmiş olsun eti güzelce. Kardeşim sen ne alacaksın?
Ben de hamburger.
Kardeşim niye ses söylüyorsun? Sesli söyle.
Ben de hamburger.
Tamam o zaman iki tane hamburger alalım. Eti de güzel pişmiş olsun. Peki hanımefendi hemen. İki tane hamburger istiyor, istiyorlar. Ben şimdi içecekleri sormaya gideceğim onlar için. Yani bir şey de aynı anda alamazsın değil mi? Patron unuttum ne yapayım? E, içecek olarak ne alırdınız? Sen ne alırsın Alanur?
Ne?
Ben limonata alayım.
Ben de limonata.
Tabii ki. Hemen. O zaman diğer müşterilerimiz için şeyler de hazırlanırken ben de hamburgerler için yardım edeyim sana. Etler bol pişmiş olacak. Hemen dolaptan etleri alalım. Benim tavaya ihtiyacım var patron. Her neyse şu köfteyi alayım. Şimdi balık tabakta kalsın. Güzelce pişsin. Bir tanesine bence köfteli yapmayalım. Şundan yapalım. Zaten malzememiz bitti. Malum. Şöyle. Ha, bu tavuğu da güzelce pişirelim. Anlamazlar değil mi patron? Bunu da pişsin. İnşallah. Eğer anlarlarsa vallahi bittik. Aynen. Şu balık da diğerleri içinde. Hadi hızlı olalım ya. Tabii tabii ben hemen şimdi patron. Al sen onu yap. Tamam. Ben de bunu yaptım. Güzel. Şimdi neredeydi tabaklar? Tabaklar sağ tarafta. Hemen alayım. İki tane tabak aldık. Hamburgeri koyayım. Bunu da koyayım. Hmm. Tamam şimdi limonatalarını. Patron koyar mısın? Hemen alalım. Ee, bardaklar şu an yıkanmadı. Hızlıca yıkayalım. Güzelce yıkadık. Bu su temiz zaten. Hemen dolduralım limonatayı. Tabii ki. Ee, bir tanesinin limonatası da hemen gelecekmiş. Söylersin. Tamam. Birazdan bir diğerinizin limonatası da gelecek. Tabakta hemen limonatayı koyalım. Pardon beyefendi. Benimkisi kardeşiminkisiyle farklı görünüyor. Şey kusura bakmayın. Biz e, sizinkini etli yapamadık. Yani köfteli yapamadık. Çünkü kalmamıştı. Tamam bu seferlik affediyorum ama bir dahakine bana başka bir şey yiyeceğim zaman söyleyin. Tabii. Küçük hanım siz de oturun. Diğerinizin limonatası hemen geliyor. Ah, burada bardak var. Bunu hemen yıkayıp götürelim. Patron buldum bir tane. Bunu güzelce yıkayayım ben. Şşt. Tamam şimdi koyalım limonatamızı. Hemen götüreyim ben. Getirdim hanımefendi. Buyurun. Teşekkür ederim. Gidebilirsiniz. Oh be. Ben şimdi diğer müşterilerime götüreyim. Arkadaşlar sonunda bir yemek yiyeceğiz değil mi kardeşim? Değil mi?
Evet.
Kardeşim biraz sesli konuş.
Evet.
Artık çekinmiyorsun kameradan galiba değil mi?
Evet.
Ye bakalım hamburgerini, ben de yiyeyim. Ye bakalım.
Emziğini çıkar.
Emziğini çıkar kardeşim. <laughs> Dur çıkarttık.
Yedim.
İçelim bakalım. Emziğin. Artık kalkalım mı, ne dersin? Arkadaşlar ben burada yine durduruyorum videoyu çünkü hesap yine ücret ödeyeceğim için siz e, hani videoyu durduruyorum ücret ödeyeceğim zaman. Çünkü az kalsın çalınıyordu çünkü banka hesabım. Bir videomda göstermişim kredi kartıyla. Hani beyefendi siz hesap getirir misiniz? Hemen getiriyorum. İyi günler. Size de iyi günler. Hemen gidelim. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz ve size aldıklarımızı göstereceğiz Elanur'la.
Oh, karnım çok tok. Senin tok mu Alanur? Bir kapatayım.
Hı hı.
Şimdi ellerimizi yıkayalım. Sen de artık emziğini çıkarabilirsin. Koyalım kenara. Aldıklarımızı göstereceğiz.
Abla benim tuvaletim var.
Ha, arkadaşlar <laughs> sen tamam e, lavabonu yap zaten. Ben de ellerimi yıkayayım. Tabii. Kalk ellerini yıka. Bakalım. Tamam, şimdi aldıklarımızı gösterelim. Tamam mı?
Tamam.
Bir poşet dolusu alışveriş yaptık. Önce ben şunları göstermek istiyorum. Burada bir tane böyle bir şapka var. Nasıl? Alanur bak. Nasıl şapka?
Güzel.
Top var, Alanur'la top oynarız suda diye. Değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Şimdi o zaman diğer eşyalara geçelim. Bu kutuya da şeyleri koyacağım zaten. Ee, havuz eşyalarını koyup kaldırırım sonra. Öncelikle Evet, topladık arkadaşlar. Şimdi artık akşam oldu. Oluyor yani. Biz de o sırada e, artık Alanur'un pijamalarını gidelim. Seç bakalım bugün hangi siyah seçelim. Bunlar ne mi? Lütfen. Aa yok, ben
Lütfen.
Senin ben. <laughs> Şimdi sen beraber de yatacaksın değil mi?
Evet.
O zaman ben sana uyuyana kadar
Abla
kirli. Peki. Sen korkma o zaman. Ay. Akşam yemeğini yemiştik. Yarın dişlerini fırçalarsın artık. Geç oldu.
Abla.
Efendim.
Benim arkadaşım ne zaman gelecek arkadaşım ben?
Senin arkadaşın yok ki burada Alanur. Onu o eve gidince olur. Neyse arkadaşlar, şimdi uyuyacağız. Yarın sabah hazırlanıp hemen havuza gideceğiz. İyi geceler.
Geceler.
Tık tık tık.
Kim o?
Ben Işıl abla.
Çıkırt. Aa, o hayırdır nereye? Aa, Alanur.
Ha, Beyza abla. Ya Alanur'u havuza getiriyorum da bize kalmaya gelmiş. Sende de bir gün kalır zaten. Şey, karameli sana bırakabilir miyim diyecektim.
Bırak, bırak, ta, bırak, bırak da bizim havuzumuz vardı orada yapardık.
Ha, bir dahakine artık Alanur'u çocuk havuzuna götüreceğim de.
Ha, tamam.
Fıstık nerede, o da gelseydi?
Fıstık burada. Fıstık.
<laughs> Zaten tanışıyorlar ya, özlemişler birbirlerini.
Hı hı.
Oynarlar onlar da. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi Alanur'la havuza değil de güneş kremi almayı unuttuk biz. Bizim evde de yoktu. Hemen almaya geldik. İki dakika havuzun yanında bir yer. Havlu falan alacağız yani. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba. Biz e, otuz derece yanık güneş yanığı kremi alabilir miyiz? Güneş kremi yani. Tabii ki şuradan hemen alayım ben. Bir tane şampuan alalım, onu da unutmuşuz. Hemen şöyle poşete koyuyorum sizin için. Poşetimiz vardı ama olsun. Şu mavi şeyi ister misin Dana? İster misin bu kıyafeti?
Evet.
Tamam, onu alalım. Havlu unuttuk. Havlu alalım.
Abla.
Efendim.
Evet. Ben çok eskiden.
Efendim, sen devam et. Siz de e, ücret söyleyin.
Ben abla ben çanta istiyorum.
Tamam. Hayır Alanur. Arkadaşlar biz havuzda görüşürüz. Ödemeyi falan yapınca görüşürüz. Sen de Alan görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz diğer şeylerin ödemelerini yaptık. Buranın ödemesini yaptık zaten. Kız biraz suratsızdı. Her neyse. E, şimdi geldik. Ay keşke karameli de getirseydik. Burada yüzerdi o da. Alen sen buradaki havuzda yüzeceksin, tamam mı? Alanur, Alen yine konuşmuyor arkadaşlar. Burada soyunma kabinleri var. Şimdi e, biz Alanur'la giyineceğiz. Güneş kremlerimizi sürüp hazır olacağız. O zaman Alanur'la biz aynı yere girelim. Bay bay. Evet giyindik. O zaman şimdi şu poşetimizi alıyorum hemen. Güneş kremi falan orada bıraktık. Bu poşeti de buraya bırakacağız. Şimdi Alanur'um gel bakalım, seni güneş kremleyelim. Hemen. Şimdi kendime de sürdüm. Hadi o zaman şimdi seni çocuk havuzuna bırakacağım. Bu arada kamerayın tripodunu bırakıyorum. Kameranın kendisini alacağım şimdi. Hı, gel bakalım. Sen şimdi çocuk havuzunda oyna. Ben de senin yanında geleyim birazcık. Oyna bakalım. Biraz çocuk havuzunda.
Beni kucağıma al, bana kucağıma al.
Hadi oyna. <laughs> Burnundaki şeyi çıkartma. Havuzlar klorlu. Hadi beraber oynayalım. Al sana su.
Ben sana diyorum. Bir gider gidelim.
Atlayacağım ben.
Ben de atlayacağım.
Hadi üç, iki, bir. <laughs> Bak ördek.
Abla, abla.
Bak bak efendim.
Ee, sen, ben şimdi bir hayvanlar havuzuna girebilir miyim?
Aa, hayvanların havuzuna giremezsin ama onlarla oynayabilirsin. Gel bakalım.
Tamam.
Dur bakalım, oyna onlarla. <laughs> Al bakalım.
Tamam.
Oyna şimdi onlarla.
Neye bakayım?
Şimdi ben de. Arkadaşlar ay burası biraz doluymuş ya. Birazcık hanımefendi biraz kenara çekilir misiniz? Ay tamam be. <laughs> Arkadaşlar şimdi biz buradan e, atlayacağız. üç, iki, bir. <gasps> Ay burada neyse ki hiç su kaçmadı. Şey takmıştım. Şimdi buradan atlayacağım. Oo, burası daha fenaydı. Alanur'u buraya çağırmam gerek hemen.
Bir saniye. Alanur, Alanur.
Hı.
Sen de biraz büyük havuzunda yüzmek ister misin?
Abla ben korkuyorum.
Buldum. Korkmaman için bunu giy.
Tamam.
<laughs> Çok yaşa. Şimdi bak batmıyorsun. Bu flamingoya oturmak ister misin?
Evet. Neyse kim?
Ama şu an üstün simitli ya, oturamıyorsun o yüzden. Çok güzel. Burada yüzük buldum. Bunu hemen görevliye teslim etmemiz gerek. Değil mi?
Evet.
Pardon, aşağıda bir yüzük buldum da. Aa, bugün genç hanımın da bu. Neyse, numarasına biz ona ulaşırız. Teşekkür ederiz. <laughs> Önemli değil.
Abla ben çok güzel atlayabilir miyim?
Beraber atlayalım mı? Ne dersin?
Olur. Çok güzel.
Önce küçükten atlayalım.
Tamam.
Kucağıma gel bakalım. Şunlar da kenarda olsun. üç, iki, bir.
Ben şimdi ben kendimi kısa yapabilir miyim?
<gasps> Tamam atla, ben de yukarıdan. üç, iki, ay, bir. Vay. Gel bakalım şimdi buradan beraber atlayalım.
Çok güzel. Ben şimdi küçük havuza girmem gerek.
Ha, düdük çalındı.
Aa, abla ben ben.
Ne oldu beyefendi? Ay, ne oluyor ya? Neden bu düdük çaldınız? Artık çünkü artık e, havuzumuz kapanacak da saat sekiz yani yedi oldu. yediye yaklaştığı için havuzumuz kapanacak. Aa, Alanur hadi hemen kurulanalım o zaman.
Aa, aa, şurada bir tane daha var.
Havuz kapanacakmış. Tamam be, o kadar da para verdik yani. Havlularımızla hemen Alanur'cum. Şimdi kurulayalım. Öncelikle kıyafetlerimizi giymeden önce sen in bakalım. Ver şu şeyi, burnundakini. Tamam. Şimdi şunu çıkarayım. Havluyu çıkaramıyorum. Tamam, sil bakalım. Ay ne oluyor ya? Tamam Alanur'cum gel ben de. Şimdi bunlar burada kalsın. Havlumuzu buraya düşürmüşüz. Şu arkaya düşürmüştük. Ay iğrenç köpek havuzuna düştük. Ya şu havludan ne istediniz ya? Valla dağıtacağım burayı ha. Gel bakalım Alanur. Arkadaşlar Alanur gene konuşmuyor. Yine bende küstü. Hı. Aa, kuruladık seni. Şimdi seni yıkayacağım. Bu yüzden gel bakalım. Şunu açayım. Güzelce yıkayalım. Evet su biraz soğuk ama Alanur inadına konuşmuyor. Tamam Alanur sen yıkandın. Al bunu kurulan. O zaman al şunu giy sen o sırada. Ne oldu? Şimdi ben şey yapacağım. Şöyle güzelce. Tamam. Şimdi ben de bakalım. Caz. Umarım beğenmişsinizdir. Alanur'cum konuşur musun lütfen?
Tamam. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Lütfen.
Şu anda biz oyun oynuyorduk yani.
Evet arkadaşlar, o zaman havuz günümüz de bitti.
Evet.
Görüşmek üzere. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız dediğim, Alanur dediği gibi like atabilirsiniz.
Hadi bay bay.
Biz de güneşe gözlük takıp videoyu bitirelim o zaman.
Evet.
<laughs>
Yani benim adım Alanur. Beyaz abla. Ay,
Evet, Alanur senin adın. O zaman görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.